Değerli futbol severler, Futbol Plus ekranlarından herkese merhaba. Sevgili Emre Kaplan'la birlikte transfer gelişmelerini konuşmaya devam ediyoruz. Tekrardan hoş geldin.
Tekrardan hoş bulduk. İyi yayınlar.
Evet, hem transfer sezonu böyle devre arası transfer döneminin sonuna doğru yaklaşırken tabii ki Galatasaray'daki son gelişmeleri de aktarmanı rica edeceğim. Onun dışında Avrupa Ligi kadro bildirme tarihi de geliyor. Onun için de Galatasaray'ın bu hamlelerini hızlı yapması gerekiyor bir noktada. İlk olarak sağ bekle başlamak istiyorum. Bekleri zaten konuşuyoruz. Sol beki de konuştuk bir önceki yayınımızda. Ama sağ bekle alakalı şu anda en ciddi adaylar kimler?
Yani şu an Zeki'ye bir teklif yapıldı. Zeki Çelik'e bir teklif yapıldı. Aynı anda, yani Zeki ile belki aynı günde, aynı saatler içerisinde Galatasaray 4 tane totalde Zeki dışında 3 tane daha oyuncuya resmi teklif yaptı sağ bek için. Yani aynı anda süre kısıtlı, zamandan kazanmak için bütün oyuncular ve kulüpleriyle aynı anda bir iletişim halindeler.
Evet.
Dediğim gibi Zeki var. Assignon var. Lorenz Assignon var. Rennes'de oynayan ki en çok gündeme gelen, hatta Galatasaray'ın listesinin ilk sırasında dediğimiz isim oydu. Yanı sıra Marsilya'dan Klaus için yine Galatasaray'ın bir girişimi var.
Evet.
Hatta maçtan sonraki toplantı esnasında oyuncuyla bir temas kurulduğu söyleniyor. Menajerler tarafından gelen bir öneri. Daha önce Galatasaray'ın iş yaptığı menajerlerin önerdiği bir oyuncu. Yani baktığımız zaman Fransa milli takımının aslında aktif olarak sağ beki. Hatta şöyle espriler yapılıyor.
Saşa.
<laughs> Sacha Boey'i çağırmadıklarında biz bu oyuncuya çok ah etmiştik diye. Onun yerine milli takıma davet edilen isimdi. Yani oradan neden ayrılmak istediğini öğrenemedim açıkçası. Çünkü yeni gelmiş.
Evet.
İyi de bir performansı var. Fena da bir performansı yok ama böyle bir durum söz konusu. Galatasaray yine satın alma opsiyonunu kiralama. Teklifler dikkat ettiysen ortak nokta kiralama ve satın alma opsiyonu üzerine.
Evet, hep.
Yine böyle bir teklif. Galatasaray'ın teklifi 4 milyon euro civarında opsiyonla birlikte. Marsilya'da minimum 7 milyon euro istiyor. Orada da arada yani aslında 2-3 milyon euro gibi bir fark gözükebilir ama oransal baktığında neredeyse yarı yarıya bir fark var teklifler arasında. O nedenle orası da biraz sıkıntılı. Bir de Senaya ismi var. Marvin Senaya ismi var Strasbourg'da oynayan. Onunla ilgili de çok fazla bir mesafe kat edilmediği bilgisi var elimizde. Dediğim gibi yani şu anda en güçlü aday, her an değişebilir, yeni isim eklenebilir ama mevcut şartlarda, mevcut bu saat itibariyle en güçlü aday Zeki Çelik gibi gözüküyor Galatasaray'da. Onunla ilgili de görüşmeler devam ediyor.
Peki ben ekstra böyle gündemde adı geçen isimler olarak da Kumbedi ismi de var. Onunla alakalı bir girişim olmadığını.
Benim bildiğim yok yani.
Peki.
Ama şunu söylemekte fayda var yani.
Sürekli bazı isimler yani tabii ki benim bilmediğim normalde de olabilir de ama yani şu anki süreçte çok hızlı anlık teklifler geliyor.
Senin bilmeyip de olanlar da var. Daha hızlı her şey.
İşte kulüpler, menajerler bazı oyuncuları öneriyor.
Hı hı.
Onlarla ilgili belki bir telefon görüşmesi yapılıyor ama onun da ismi çıkıyor, duyulabiliyor başka bir yerden. Olabilir ama en ciddi yani resmi teklif aşamasında olanlar bu 4 isim gibi gözüküyor Galatasaray'da.
Evet, bekler konusunda zaten Galatasaray'ın ciddi bir mesaisi olduğunu biliyoruz ama tabii ki bunun yanı sıra Avrupa'da mücadele edecek de bir takım Galatasaray. 10 numara mevkiinde bir transfer bekliyor musun? Eğer olacaksa da bu isimlerden bildiklerin var mı?
Yani 10 numara için Galatasaray'ın transfer düşüncesi var ama şu an biraz düşünce aşamasında.
Temaslar. Hı hı.
Çünkü
Mertens de öyle bir performans sergiliyor ki ben daha oynarım der gibi.
ya Mertens sezon sonu bırakacak futbolu. Galatasaray'da bırakmak istiyor. Sezon başı biz röportaj yaptığımızda öyle söyledi. Sözünde <laughs> duracağını düşünüyorum. Ama geçen senekinden daha iyi bu arada Mertens.
Çok iyi.
Gerçekten yani ben beklemiyordum Mertens'in bu sene süresi rolü azalır diye düşünüyordu herkes. Ama geçen senekinden fiziksel olarak da daha iyi gözüküyor. Yine de bir 10 numara düşüncesi var ama şu an çok çok acil ihtiyaçlar var Ceren. Yani Cuma günü işte 48 saat sonra Galatasaray'ın Avrupa listesini vermesi ve en az 2 tane bek oyuncusunu bildirmesi gerekiyor.
Evet. Bek.
Okan Hoca maç sonu bunu söyledi. Cuma'ya kadar oyuncu almamız, bek almamız gerekiyor dedi. Yönetimin de önceliği, aciliyeti bu. Ondan sonra Cuma günü geçer. Zaten Avrupa'da da transfer bitmiş oluyor. Bizim bir haftalık bir farkımız var işte bir avantaj elde etmesi için kulüplerimizin.
Hı hı.
Orada önümüzdeki hafta itibariyle belki şu an hiç ismi geçmeyen, hatta ya bu adam Galatasaray'a gelir mi, bu adam Türkiye'ye gelir mi diye düşüneceğimiz oyuncular için bile fırsat çıkabilir. Geçen sene Zaniolo mesela böyle bir örnekti.
Evet.
Benzer fırsatlar kovalanacak ama şu an sadece düşünce aşamasında. Yani bir bekleri bir halledelim. Yani eve önce bir ekmeği alalım.
<laughs> Doğru.
Ondan sonra işte ne bileyim böyle kuru yemişleri, çikolataları falan ondan sonra alırız gibi bir düşünce var.
Geri kalanlar. Lüksleri. Peki, tabii ki şimdi yeni gelecek isimleri, gidecek isimleri zaman zaman konuşuyoruz ama bir de eldeki oyuncuların sözleşme durumları var. Özellikle Muslera bu konuda çok merak ediliyor. Muslera devam edecek mi yoksa noktalayacak mı Galatasaray'daki serüvenini? Neler söylersiniz? Sence Muslera gitmeli mi kalmalı mı?
Ya bana fikrimi sorarsan kesinlikle kalmalı.
Evet.
Ama şöyle bir durum var orada da. En son açık antrenmanda Erdem Bey'e ben sormuştum hatta Muslera konusunu. Görüşeceğiz. Bizim de efsanemizdir.
Hı hı.
Futbol oynamaya devam etmek istiyorsa biz tabii ki görüşeceğiz dedi. Hallederiz dedi ama biraz şöyle bir durum var açıkçası. Yani Fernando Muslera'nın sezon sonunda sözleşmesinin biteceğini herkes biliyor. Muslera da biliyor, kulüp tarafı da biliyor. Şu ana kadar bir görüşme olmaması biraz problem. Ama ben bunu şöyle değerlendiriyorum. Anladığım kadarıyla şöyle bir durum var.
Muslera 2,5 milyon euro kazanıyor şu anda Galatasaray'dan. Galatasaray yönetimi aynı parayı vermek istemiyor.
Hı hı.
Muslera burada devam etmeye sıcak ama parasının çok çok düşmesini istemiyor. O yüzden iki tarafta biraz karşıdakinden adım bekliyor gibi bu noktada.
Hmm.
Biraz bir tabii ki Galatasaray için çok çok değerli bir oyuncu Muslera. İşte burada büyük fedakarlıkları var. Yani böyle şey anlaşılsın istemiyorum. Paranın peşine düştü gibi ya da Galatasaray yönetimi Muslera'dan para kesmeye çalışıyor gibi.
Yok.
Bunlar nezaketsiz şeyler olur ama netice itibariyle profesyonel bir iş. İki tarafında belli beklentileri var. O adım ilk kimden gelecek? Şu an onu bekliyoruz.
Ha bir de Muslera forma kaptırmayan da bir isim. Hani biz yaşı ilerledi artık vesaire diyoruz ama yine de arkasındakilere taş çıkarır.
E tabii canım, hala aktif performansını görüyoruz.
Evet.
Hala çok formda. E zaten kaleciler yani 40'a kadar çok formu düşmeden oynayabiliyorlar.
Tabii.
O yüzden Galatasaray yönetimi kısa süre içerisinde artık adım atacaktır diye düşünüyorum.
Torreira için atıldı.
Torreira için atıldı. Torreira için hatta ilk burada söyledik biz bunu. Bu yeni sözleşme konusunu. 4 Aralık'ta söylemişiz. Geçen baktım. 4 Aralık'ta yanılmıyorsam Manchester United maçının olduğu gün ya da Bayern Münih maçının olduğu gün iç sahadaki Torreira için yeni sözleşme yapılacağı, henüz imzalanmadı bu arada sözleşme ama anlaşma sağlandığı gibi gözüküyor.
Hı hı.
Galatasaray yönetiminin böyle bir düşüncesi vardı. 2026'da bitiyordu Torreira'nın sözleşmesi. Biraz da şunun da etkisi var. 2 milyon 700 bin euroya oynuyor Torreira. Ndombele 3.300'e 3.5'a oynuyor.
Evet.
O yüzden takımın en önemli birkaç oyuncusundan biri olduğu için onun da bu yönde bir talebi olmuş biraz rakamın artması için. O arttırılacak, yani 3,5 civarı bir rakama çıkacak Torreira'nın maaşı ve 2028'e uzatılacak sözleşmesi. Muhtemelen bu transfer hareketliliği bittikten sonra onun da açıklaması yapılır.
Peki hemen kanatlara geçmek istiyorum. Tete ve Ziyech gibi önemli isimler Galatasaray'ın kadrosuna dahil oldu. Ama biz orada zaman zaman yine Barış Alper Yılmaz'ı görüyoruz. Bu durumda tabii ki gitmesi planlanan oyuncular var mı diye de sordurtuyor. Özellikle Ziyech için bu dedikodular çok fazla gündemde. Neler söylersin? Sen gitmesini beklediğin bir kanat oyuncusu var mı?
Yani Ziyech konusunda aslında beklentimiz var ayrılması. Daha doğrusu vardı. Çünkü Afrika Kupası'na giderken işte Süper Kupa oynanmadı ama Süper Kupa kadrosuna alınmadı ve hatta Arabistan'da bizzat şahitlik ettiğimiz bir transfer görüşmesi de oldu Ziyech için.
Evet.
Kafasındaki düşünce şuymuş biraz. Bunu anlıyoruz. Sezon başında yaz transfer döneminde istediği teklifleri alamadı, kontrat bulamadı. Afrika Kupası'na kadar biraz hazır hale geleyim. Sonrasında da bir Suudi Arabistan'a gidip çift hanelere çıkarayım maaşımı gibi bir düşünce gördük ama ona şöyle bir engel var şu anda. Suudi Arabistan kulüpleri Yaz transfer döneminde çok büyük paralar harcadılar. Bu konuda çok serbesttiler. Ama orada devlet destekli bir yapı var. Yani kulüplere bu fonu devlet veriyor ve o parayı harcıyorlar. Devre arasında biraz şimdi bu işleri kontrol altında tutmaya çalışıyorlarmış. O yüzden istenilen maaşlara çok, çok çıkılamadığına dair bilgiler var. Ziyech tekrar buraya dönüp performans gösterir mi? Sanki biraz iş oraya doğru gidiyor. Yani Ziyech'in dönüşüne doğru gidiyor ama daha transfer döneminin bitmesine var. Yine kafasının bir köşesinde Arabistan var. Görüşmeler olacaktır. Afrika Kupası da bitti. Bizzat kendi de görüşecektir. Tete'ye gelecek olursak Tete'nin durum biraz daha farklı. Yani Galatasaray biraz Tete'yi zaten sezon başında da bonservis ödemeyeceğiz. Bir imza parasıyla alırız ve belli bir paraya satabiliriz ilerleyen dönemde diye almıştı. Şu an totalde 3 milyon 100 bin euro imza parası. Yarım dönem için işte 1,5 milyon civarında bir maaş. Yani 5 milyon euroya yakın bir para ödemiş oldu Tete'ye. Bunun altındaki bir rakama Galatasaray Tete'yi göndermez. O seviyede bir teklif de henüz gelmedi. Brezilya'dan bazı takımların istediği söyleniyor ama çok ciddi boyutta değil. İşte Zenit iddiası vardı. Zenit tarafına sordum. CEO'larıyla konuştum. Teklifimiz yok dedi. Tete konusunda çok şu anda ciddi bir gelişme yok açıkçası.
Peki biz yine Nelson'a teklif gelmesini bekliyorduk. Davinson Sanchez'in gelmesiyle birlikte orada biraz durum karışmıştı ama şu an Abdülkerim Bardakçı olmadığı için Davinson'la Nelson götürüyor. Ama tabii ki Abdülkerim döndüğünde belki yine bu problem haline de gelebilir. Nelson'un olası bir ayrılığını bekliyor musun? Ya da orada çözüm nasıl üretilecek?
Yani ben şu an kış döneminde böyle bir ayrılık beklemiyorum. Zaten şu ana kadar da Nelson için öyle gelmiş ciddi bir teklif yok. Biraz Nelson'la ilgili beklenti geçen sene de yüksekti, bu sene de yüksek ama o beklenti seviyesinde teklifler hiç gelmedi zaten Nelson'la ilgili. Dediğin şey doğru yani şu an tabii Abdülkerim sakat, işte Sanchez Nelson ikilisi oynuyor ama yönetimin planlaması, yani planlamadaki en doğru <laughs> yerlerden biriydi zaten bu belki. Davinson Sanchez alınırken yani yedek bir oyuncu değil, kendi elindekilerin gerisinde bir oyuncu değil, onların da önünde bir oyuncu alma isteği vardı. Onun da ihtiyaç duyulabileceğini gördük zaten. İşte bir Sanchez sakatlandı, şimdi Abdülkerim sakatlandı. Hep bir ihtiyaç oldu. O nedenle sezonu ben o 3 iyi stoperiyle Kaan'ı da ekleyebiliriz. Kaan'a sıra gelmiyor stoper oynamasına sol bekten sağ bekten ama eğer transferler gerçekleşirse o alternatiflerin arasına da girebilir. Ben yani Nelson'un çok ayrılma ihtimalinin olduğunu düşünmüyorum. Bir de şu notu ekleyeyim. Bakambu için Galatasaray'a bazı teklifler geliyor. Hem kiralama hem bonservisle. Çok ciddi olmamakla birlikte bonservis teklifleri, yani rakam olarak ciddi olmamakla birlikte. Galatasaray'ın da orada şöyle bir düşüncesi var. Zaten şimdi Mauro Icardi'nin olduğu bir yerde yedek santrfor profili biraz kısıtlı yani. Belli şeyler bekliyorsunuz. Ne bunlar? Çok fazla maaş almasın. Yedek kalmayı sorun etmesin. Oynadığı zaman katkı versin.
Bir de Galatasaray'da net forvet olmasa bile ekstra forvetler var, Barış Alper Zaha gibi.
Yani şimdi bir tane öyle bir adam olması gerekiyor. Bakambu'yu çok izleyemedik belki ama en azından son döneminde biraz katkı vermeye başlamıştı. Galatasaray Bakambu'dan memnun. Bu şartlar doğrultusunda ama 1,5 milyon euro civarında maaşı var. Gönderseniz yerine oyuncu almakla uğraşacaksınız. Zaten çok fazla yere kanalize olmuş durumda, gerek yok. İşte takım içerisinde bir uyumu var. Yedek kalmayı problem etmiyor. Hazır böyle bir oyuncuyu bulmuşken göndermek istemiyor Galatasaray. Zaten artık 32-33 yaşında Bakan, böyle 10 milyon euro da bonservis gelir elde edilecek bir durum yok. O yüzden Bakambu'yla devam gibi duruyor.
Peki o zaman yavaş yavaş yayınımızı noktalarken bir Samsunspor maçıyla alakalı yorumunu rica edeceğim. Çünkü biliyorsun şampiyonluk yarışında Fenerbahçe ile kıyasıya rekabet devam ediyor. Puan kaybının olmaması da gerekiyor. Deplasmanda oynayacak Galatasaray'da. Nasıl bir maç bekliyorsun? Böyle sürpriz hamleler, rotasyonlarda görebilir miyiz?
Yani çok aslında
Çok yedeği de yok zaten Galatasaray'ın.
ya çok sürprizlik bir durum kalmadı. Sadece işte beklerde Okan Hoca farklı denemeler yapmak durumunda kalıyor. Geçen maç Berkan'la başladı ki Berkan bence çok iyi oynadı.
Çok iyi.
Sonrasında yani Barış Alper'i değerlendirmesinin sebebi Berkan'ın performansı değil. Artık Barış'ı da oraya atarak iyice daha hücumcu, rakibi iyice baskı altına alacak bir yapı oluşturmaktı. Yani orada Okan Hoca nasıl bir karar verecek açıkçası çok emin değilim. Zaten yeni bir transfer olursa bile artık o maçta olmayacak. Yani yarın zaten takım Samsun'a gidiyor. Olmayacağını biliyoruz. Eldekilerle bir kadro kurulacak. Muhtemelen yine beklerde biz Kaan ve Barış'ı göreceğiz ama daha önce şöyle bir yorumda bulunmuştuk. Yani Barış sol bekte oynarken sağ önde niye Barış yok diye düşünüyor insan diye.
Barış yok.
Okan Hoca da herhalde artık bunu eksikliğini hissetmeye başladı. Çünkü sağ önde oynadığı zaman da çok verimli oluyor. Geçen maçta biraz o nedenle zaten öyle tercih edildi. Zaha'nın yükselen bir formu var. Son maçta gerçekten çok kritik katkı yaptı o da sonradan oyuna girip. Yani çok büyük sürprizler beklemiyoruz. Birkaç değişiklik belki kanatlarda olabilir. O da yani kimi beke koyacağıyla alakalı olur Okan Hoca'nın. Ama çok kritik bir maç. Yani biz bir haftadır hep transfer konuşuyoruz. Saha içinden çok fazla bahsedemiyoruz haliyle. Hafta sonu da Fenerbahçe Antalya deplasmanına gidiyor. Uzun bir aranın ardından Galatasaray Fenerbahçe'den önce oynuyor. Son haftalarda hep Fenerbahçe önce oynadı.
Evet.
O bir baskı oluşturabiliyor eğer önde oynayan takım kazanırsa sonra oynayan takıma baskı oluşturabiliyor. O nedenle Galatasaray için çok kritik. Yani Samsun'dan Cuma günü bir 3 puanla çıkarsa hafta sonu transferleri de tamamlamış bir Galatasaray çok daha güzel bir hafta sonu geçirebilir.
Son olarak bir de şunu eklemek istiyorum. Eyüp Aydın da zaman zaman sonradan oyuna dahil olmaya başladı artık. Eyüp Aydın'la alakalı neler söylersin?
Ya Eyüp için aslında beklenen, planlanan şey buydu. Yavaş yavaş kadroya adapte olması. Belki önümüzdeki sezon başı itibariyle daha önemli roller üstlenebilir. Biraz oynamaya, kendini kanıtlamaya ve tecrübe kazanmaya ihtiyacı var Eyüp'ün.
Yani tam planlandığı şekilde gidiyor. Buna iyi de karşılık veriyor ama girdiği zamanlarda iyi performanslar veriyor.
Evet.
Galatasaray için uzun vadede iyi bir kazanım olacak gibi.
Peki, çok teşekkür ederim aktardığım bilgi ve yorumlar için.
Ben teşekkür ederim.
Değerli izleyenler, bugün Emre Kaplan'la birlikte son transfer gelişmelerini aktarmaya çalıştık. Futbol Plus ekranlarından ayrılmayın. Hoşça kalın.